Türkiye'nin dağları ile ilgili sorularla devam ediyorum. Dağlardan sonra platolar, ovalar, göller, nehirler diye bu şekilde gidecek bütün konuları ele aldığım sorularla birlikte olacağım sizlerle. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış bir ifadedir? Kaz Dağı kırıklı dağ özelliği gösterir. Kırıklı dağ özelliğini gösterir. Kaz, Mantra, Yunt, Bozaydın, Menteşe bunlar kırıklı dağdır. Doğru bir ifade. Kula Dağı volkanik kökenli olmakla birlikte Türkiye'nin ilk jeopark alanıdır. Doğru bir ifade. Manisa Kula, Kula volkanları ilk jeopark alanımız, aynı zamanda volkanik dağımız. Yıldız Dağları kıvrımlı dağlar örnektir. Doğru bir ifade. Menteşe kırıklı dağ demiş. Yine doğru bir ifade. Kaz, Mantra, Bozaydın, Menteşe. Amanos Dağı volkanik kökenlidir demiş. Amanos Dağı burada bulunur. Yeri gösteriyor zaten haritada. Volkanik kökenli değil, yine kırıklı kökenlidir. Kaz, Mantra, Yunt, Bozaydın, Menteşe ve Amanos bunlar kırıklı dağlarımız arasındadır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Hangisi volkanik kökenli bir dağ değildir? Erciyes volkanik kökenli bir dağdır. Doğru bir ifade. Hasan Dağı volkanik kökenli bir ifade, dağdır. Doğru bir ifade. Karacadağ yine volkanik kökenli bir dağdır. Doğru bir ifade. Yalnız burada Cilo Dağı volkanik kökenli değil, kıvrımlı bir dağ örnektir Cilo Dağı burada. Cilo Dağı Türkiye'nin en yüksek kıvrımlı dağıdır. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Aynı Ağrı Dağı volkanik dağ olduğu için Cilo Dağı Türkiye'nin en yüksek kıvrımlı dağıdır demekte bir sorun yoktur. Bu şekilde bu soruyu da geçiyorum. İşaretli alanlardan hangisi derinlik volkanizması batolit örneğidir? Derinlik volkanizması batolitin ülkemizdeki tek örneği Bursa Uludağ'dır. Derinlik volkanizması batolit olarak bilinir. Hemen sorumuzun doğru cevabı Edirne. İşaretledim ve geçiyorum. İşaretli alanlardaki dağlar hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir? Bir numaralı dağ Bolkar Dağı'dır. Bolkar Dağları bu hatta imkansız. Aydın Dağları Aydın'da imkansız. Kula Dağı daha kuzeyde imkansız. Bey Dağları bir numaralı dağımız bizim Antalya'daki Bey Dağları'dır. iki numaralı dağımız Cilo Dağı Hakkari'dedir. Şurada. iki numaralı bizim dağımız Aladağlar'dır. Sorunun doğru cevabı çıktı ama yine göstermiş olayım. üç numarada Köroğlu Dağları, dört numarada Yıldız Dağları bulunmaktadır. Ve sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir. Bunu da geçiyorum. A noktasından B noktasına çizgi doğrultusunda uçan bir uçak sırasıyla hangi dağların üzerinden geçer? Bolkar geçer mi? Geçer. Aladağ geçer mi? Geçemez Aladağ. Aladağ biraz daha şu bölgeye kalır. Şu nokta bıraktığım bölgelere doğru ilerler. Karacadağ'dan geçer mi? Karacadağ bir tane Güneydoğu Anadolu'da, bir tane de İç Anadolu'da bulunur. Yani bu geçe, geçeceği koordinatın altında bir Karacadağ bulunur. Doğru bir ifadedir. Samanlı Dağı yine şu hatta bulunur. Samanlı Dağı'nı da görebilir. Doğru bir ifadedir. Yıldız Dağı da zaten varacağı yerdir. Yani Bursa'nın ora B şıkkının olduğu yer Yıldız Dağı'dır. Onu da görebilir. Sorunun doğru cevabı Adana'dır. Türkiye'deki dağlar genellikle doğu batı yönünde uzanmaktadır. Bu durum hem olumlu hem de olumsuz sonuçları bulunmaktadır.
Yukarıdakilerden hangileri dağların doğu batı yönlü uzanmasının olumlu etkilerindendir? Şimdi Ege bölgesinde doğal köy, doğal koy, körfez ve liman sayısının yüksek olması olumlu mu? Olumlu bir ifade. Doğu batı yönlü ulaşımın gelişmiş olması yine olumlu bir ifade. İç bölgelerde karasal iklimin sert olması bu olumsuz bir ifade. İç bölgelerimiz e, Karadeniz'deki dağlarla Akdeniz'deki dağlar denize paralel olduğu için iç bölgeye nemli havayı taşıyamaz. Karasal iklim etkili olur. Bu yine olumsuz bir ifadedir. Sıcak su kaynaklarının yaygın olması doğu batı yönlü olmasıyla alakası yok bunun. Bu durumun fay hatlarıyla doğrudan alakalı bir durumdur. Sorumuzun doğru cevabı bir ve ikidir. Son soruya geçelim. Kırık dağların doruklarında horst, kırıklı dağların doruklarına horst, alçaklıkta kalan düzlük kesimlere ise graben adı verilir. Horst ve graben işaretli alanların hangisinde daha yaygındır? Horst ve graben olması için kırıklı dağ olması lazım. Kırıklı dağda görüldüğü gibi haritada bir numaralı bölgede oldukça yaygındır. Sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. Şimdi bunu da bu şekilde noktaladık. Dağlarla ilgili böyle altı yedi tane soru görmüş olduk. Platolarla devam edeceğim.